Merhaba değerli girişimciler, yatırımcılar, öğrenciler ve KOBİ temsilcileri. Bugün, finansman dünyasında hızla yükselen ve birçok hayali gerçeğe dönüştüren bir konuyu ele alacağız: kitlesel fonlama. Özellikle Türkiye'deki dinamikleriyle birlikte, bu yenilikçi finansman modelinin kapılarını aralayacağız. Geleneksel finansman yöntemlerine bir alternatif arayanlar için kitlesel fonlama, adeta bir can simidi görevi görüyor. Banka kredileri veya risk sermayesi gibi yolların zorluğunu düşündüğümüzde, kitlesel fonlama çok daha erişilebilir bir kapı sunuyor. Özellikle yeni başlayanlar için sunduğu avantajlar, onu cazip bir seçenek haline getiriyor. Peki, kitlesel fonlama tam olarak nedir ve Türkiye'de nasıl işler? Gelin, bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Kitlesel fonlama, en basit tanımıyla, bir proje veya girişim için çok sayıda kişiden küçük miktarlarda para toplama yöntemidir. Bu model, genellikle internet üzerinden, özel olarak tasarlanmış platformlar aracılığıyla gerçekleşir. Proje sahipleri, fikirlerini ve hedeflerini bu platformlarda detaylıca tanıtırlar. Belirledikleri bir fonlama hedefine ulaşmak için destekçilerden katkı beklerler. Karşılığında ise destekçilere çeşitli ödüller sunulur. Bu ödüller, projenin doğasına göre değişiklik gösterebilir. Örneğin, geliştirilen bir ürünün ilk örnekleri, sunulan bir hizmete erken erişim veya özel bir deneyim olabilir. Bu sistem, hem proje sahiplerine finansman sağlarken, hem de destekçilere projenin bir parçası olma ve karşılığında bir değer elde etme fırsatı sunar. Böylece büyük bir sermayeye ihtiyaç duymadan, küçük katkılarla büyük projeler hayata geçirilebilir. Kitlesel fonlama, finansmanın demokratikleşmesi anlamına gelir. Kitlesel fonlama denince akla ilk gelen uluslararası platformlar Kickstarter ve Indiegogo olabilir. Ancak Türkiye'de de bu alanda önemli adımlar atılmış, yerel ve güçlü platformlar ortaya çıkmıştır. Bu platformlar, Türk girişimcilerin ve yaratıcı projelerin dünyaya açılmasına olanak tanır. Türkiye'de öne çıkan yerel platformlar arasında Fonbulucu, Arıkovanı ve Kitlefon gibi isimler bulunur. Bu platformlar, farklı proje türlerine ev sahipliği yapma konusunda oldukça çeşitlidir. Teknoloji projelerinden sanata, tasarımdan sosyal girişimciliğe kadar geniş bir yelpazede projeler destek bulabilir. Platformlar aynı zamanda farklı fonlama modellerini de bünyelerinde barındırır. En yaygın olanı ödül bazlı fonlamadır. Burada destekçiler bir ürün veya hizmet karşılığında katkıda bulunur. Bunun yanı sıra, bağış bazlı fonlama ve özellikle son dönemde popülerleşen hisse senedi bazlı fonlama modelleri de mevcuttur. Hisse senedi bazlı fonlama, destekçilerin projenin veya şirketin bir kısmına ortak olmasını sağlar. Bu çeşitlilik, her türden projenin ve yatırımcının kendine uygun bir yer bulmasına yardımcı olur.
Kitlesel fonlama, geleneksel finansman yöntemlerine kıyasla birçok önemli avantaj sunar. Bu avantajlar, özellikle yeni başlayan girişimciler ve yaratıcı projeler için büyük fırsatlar barındırır. Gelin, bu avantajlara daha yakından bakalım. Geleneksel finansman kaynaklarına, yani bankalara veya büyük yatırımcılara ulaşmak, özellikle yeni girişimler için oldukça zordur. Kitlesel fonlama, bu zorluğa doğrudan bir çözüm sunar. Projenin potansiyeline inanan kişilerden doğrudan finansman sağlama imkanı verir. Bu sayede bürokratik engeller ve yüksek teminat talepleri olmadan sermayeye erişim kolaylaşır. Bir projenin veya ürünün pazarda karşılık bulup bulmayacağını anlamak, her girişimcinin en büyük endişesidir. Kitlesel fonlama kampanyası, potansiyel müşterilerden doğrudan geri bildirim alma fırsatı sunar. Kampanya süresince gelen destekler ve yorumlar, projenin pazar talebini ölçmek için eşsiz bir imkan sağlar. Bu, ürün veya hizmeti piyasaya sürmeden önce önemli iyileştirmeler yapılmasına olanak tanır. Kitlesel fonlama, sadece bir finansman aracı değildir, aynı zamanda güçlü bir pazarlama aracıdır. Kampanya süresince projenin tanıtımı için önemli bir platform görevi görür. Geniş bir kitleye ulaşım sağlanır ve projenin hikayesi binlerce kişiye duyurulur. Bu süreç, marka bilinirliğinin artmasına ve projenin daha geniş kitleler tarafından tanınmasına yardımcı olur. Kitlesel fonlama kampanyaları, destekçilerin projenin sadece bir finansörü değil, aynı zamanda bir parçası haline gelmesini sağlar. Destekçiler, projenin gelişimine dair güncellemeleri takip eder, yorumlar yapar ve hatta fikirleriyle katkıda bulunabilirler. Bu etkileşim, projenin etrafında güçlü bir topluluk oluşmasına yol açar. Oluşan bu topluluk, projenin başarısı için kritik bir faktördür. Zira sadık bir müşteri kitlesi ve gönüllü elçiler anlamına gelir. Kitlesel fonlama, sunduğu tüm avantajlara rağmen, doğru strateji ve hazırlık olmadan başarıya ulaşması zor bir süreçtir. Başarılı bir kampanya yürütmek için dikkat edilmesi gereken bazı temel noktalar vardır. Her şeyden önce projenizin kendisi ilgi çekici olmalıdır. Yenilikçi bir fikir sunmalı ve hedef kitleniz için gerçek bir değer yaratmalıdır. Projenizin neyi çözdüğünü, kime hitap ettiğini ve neden önemli olduğunu net bir şekilde ifade edebilmelisiniz. Sıradan bir fikir, kitlesel fonlama platformlarında kolayca kaybolabilir. Projeniz ne kadar iyi olursa olsun, etkili bir kampanya olmadan yeterli desteği bulamayabilir. Kampanyanız, projenin tüm detaylarını açıklayıcı ve anlaşılır bir dille sunmalıdır. Görsel açıdan çekici videolar ve görseller kullanmak, potansiyel destekçilerin dikkatini çekmek için hayati öneme sahiptir. Ayrıca destekçileri harekete geçirecek güçlü bir çağrıya sahip olmalısınız.
Kampanyanızın başarısı için doğru hedef kitleyi belirlemek çok önemlidir. Projenizin kimlere hitap ettiğini net bir şekilde tanımlamalısınız. Kampanyanızın mesajları, görselleri ve ödülleri bu kitleye yönelik tasarlanmalıdır. Doğru kitleye ulaşmak, fonlama hedefinize ulaşma şansınızı artırır. Kampanya süresince destekçilerle düzenli ve şeffaf iletişim kurmak, güven inşa etmek için elzemdir. Gelen soruları hızlı ve eksiksiz bir şekilde yanıtlamalısınız. Projenin gelişimine dair güncellemeleri ve ilerlemeleri düzenli olarak paylaşmalısınız. Bu, destekçilerin kendilerini projenin bir parçası hissetmelerini sağlar ve sadakatlerini artırır. Sunacağınız ödüller, projenizin bütçesiyle uyumlu olmalı ve hedef kitlenizin beklentilerini karşılamalıdır. Ödüllerin değeri, destekçilerin katkılarıyla orantılı olmalıdır. Ayrıca ödüllerin zamanında ve vaat edildiği şekilde teslim edilmesi, projenizin itibarı için kritik öneme sahiptir. Gerçekçi ve cazip ödüller belirlemek, kampanyanızın çekiciliğini artırır. Kitlesel fonlama, Türkiye'de girişimciler ve yaratıcı projeler için giderek daha önemli bir araç haline gelmektedir. Sadece bir finansman aracı olmanın ötesinde, aynı zamanda güçlü bir pazarlama ve pazar doğrulama mekanizması sunar. Geleneksel finansman yollarına alternatif arayanlar için büyük bir potansiyel taşır. Yeni başlayan girişimciler ve yaratıcı projeler için kitlesel fonlama, hayallerini gerçeğe dönüştürme konusunda eşsiz bir fırsat sunar. Ancak başarı, doğru bir strateji ve iyi bir projenin birleşimiyle mümkündür. Projenizi iyi hazırlamalı, etkili bir kampanya yürütmeli ve destekçilerinizle güçlü bir iletişim kurmalısınız. Unutmayın, kitlesel fonlama sadece para toplamakla ilgili değildir. Aynı zamanda bir topluluk oluşturmak, fikrinizi doğrulamak ve projenizi geniş kitlelere duyurmakla ilgilidir. Bu rehberin, kitlesel fonlama yolculuğunuza başlarken size yol göstermesini umuyoruz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için ilk adımı atmaktan çekinmeyin. Başarılar dileriz.